Açılsın mı kapı?
Açılsın inşallah aklıma gelen.
Açılsın.
Kim acaba?
Açılsın.
Açılsın.
Hadi aç.
Mehmet. Ya, Biliyorum, biliyorum.
Kim bunlar? Kim?
Mehmet.
Merhabalar, selamlar.
Merhaba. Aleykümselam.
Siz de ne güzel bir çiftmişsiniz öyle.
Sağ olun, teşekkürler.
Mehmet maşallah ne yakışıklısın. Gel Seda sen de öyle ne tatlı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Otur.
Mağdurlar birbirini şey yaptı.
Aynen.
Ha? Mağdurlar Birliği.
Bizlik bir sorun yok.
Kim arkadaşlar gelen kişi?
Bütün her şey onda.
Kim? Sen söyle Cennet.
Mehmet Paşa Kanat eski nişanlım.
Eski nişanlın eşiyle beraber geldi.
Evet. Hı hı.
Sana söyleyecekleri var. 6 günlükte bebekleri var.
Biliyorum.
Ay, neredeler?
Allah bağışlasın.
Haberim var.
Şu anda arka tarafta.
Bebek arkadaymış.
Allah bağışlasın. Bizim kızlardan hangisi bakıyor acaba?
<laughs> Hangisi?
Bak burada analığı da öğreniyorsunuz çocuklar. Görüyor musun? Mehmet geldi. Eski nişanlısı, Cennet'in eski nişanlısı Mehmet. Mehmet dedi ki yani Cennet'e dikkat etsin. Biz buraya geliyoruz ama gelme nedenimiz şu. Bizleri yaktı, başkalarını yakmasın diye. Aslında Hüseyin sana da bir mesaj veriyorlar, anlıyorsun değil mi?
Biliyorum.
Serdar ve Mehmet.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Bak eşiyle beraber geldi, Seda ile beraber. El ele hiç ayrılmıyorlar da yan yana geldiler. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk ablacığım.
Buyur.
Valla daha 1,5 ay önceye kadar durmadan rahatsız ediyordu Cennet bizi. 1,5 ay öncesine kadar.
1,5 ay öncesi. Seda fark etmiyor muydu eşi?
Ben memlekete gitmiştim.
Seda'yı ben susturuyorum.
Kocamı istiyormuş. Kocamı kendi ayaklarımla sana getirdim. Bakalım ne yapabileceksin.
Hı hı. Aynen.
Tanıştırayım tekrardan. Kocam olur kendisi.
Yok canım, onu senden ben daha çok iyi tanıyorum.
Hadi gel, nasıl
Nasıl
Senden daha önce
tanıyorsun?
bir insan olduğunu çok iyi tanıyorum.
Tamam karşında işte.
senden önce de bu vardı.
Bak bakalım.
Aynı okuldaydık. Benim
Tamam sus.
Biliyorum.
için okulda kendini yırtan bir insandı, biliyor musun?
Benim için de kendini asmaya kalktı, öldürmeye kalktı. Sen ne diyorsun?
Tabii sen koca...
Seni ilgilendirmiyor kızım.
Bu seni ilgilendiren bir sorun
Seni
Aynen.
değil.
ilgilendirmiyor.
Aynen aynen.
Sonuçta kimin yanında? Senin değil, benim yanımda hala.
Ben onu zaten isteseydim çoktan elde ederdim. Hiç kafanı
O yüzden
Edemezsin.
yorma.
durmadan mesaj atıyordun değil mi?
Tamam, hı hı, doğrudur.
İşte sen bu kadar yüzsüz ve düşük bir insansın.
Öyle demeyelim
Bak bak
Tabii canım.
birbirimize.
sen.
Bak ağzını topla.
Ben onu
Toplamazsan ne yapacaksın?
Bak ağzını topla.
Ne
Ağzını
Cennet.
yapacaksın?
Yok yok, sakin olun.
toplamazsan çok pis olacağını biliyorsun.
Ben buradayım, sen kimsin ki?
Benimle nasıl bir karaktere sahip olacağımı biliyorsun.
Cennet.
Allah Allah.
O beni daha çok iyi tanıyor.
Yok yok, konuşmayın.
Allah tanıyamaz artık.
dokunabilir misin?
Çok güzel de dokunurum.
Aha buradayız.
Dokunacağımı da biliyorsun.
Tamam buyur.
Yapma yapma
Cennet.
Buradayız işte baksana.
Cennet, yapma.
Cennet.
Buyur gel.
Rica ediyorum.
Biz karşındayız. Bunun için geldik zaten. <clears throat> Biz kendimizi göstermeye.
Buyur gelsene.
Yok yok, şimdi bir dakika, böyle kavga etmeye gelmedik. Siz bu olayla ilgili söyleyecekleriniz vardı Mehmet, sen anlat.
Cennet, buraya senin mağdurların geliyor. Cennet mağdurları.
Bir dakika.
Derneğini kuracaklar.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Mehmet'i neyle mağdur etmişim?
Söyle.
Neyle mağdur ettim?
Anlatsana.
Tam neyle mağdur etmişim?
Sana aldığım faturalarla 1,5 milyar 15 günde para getirmedin mi?
Ha.
Ve aldatmak.
Yücel'le konuşarak.
Tamam doğru, bir dakika bir saniye. Ben senin
Ondan sonra benden ayrıldıktan sonra benle birlikte aynı sanayide yan yana dükkanımız olan Okan'la aldatma.
Okan'la mı?
Evet.
Ha, oo, eskileri dökerken.
Eskileri dökerim.
Hayır, bir şey söyleyeceğim Mehmet. Eski önemli değil. Burada şu önemli.
Yani.
Sen Cennet, Mehmet'in evli olduğunu biliyorsun Seda ile.
Devamlı rahatsız etmesi bizi.
Evet biliyor.
Neden evli olduğunu bildiğin halde aradın?
Şöyle söyleyeyim, dokümanlarını çıkarsın, tarihini saatine kadar çıkarsın ki 1,5 ay önce diyor. Biz 1,5 ay önce neredeydik ya?
Devamlı aramışsın.
Tamam, neyden aramışım?
Devamlı mı arıyordu?
Instagram'dan.
Instagram'dan. Tamam çıkart.
Evet. Instagram'da mesajlar durmuyor zaten.
Ne diyordu arayıp? Ne diyordu?
Herhalde Hüseyin şeydeydi. Şehir dışına çıkacaktı.
Şehir dışına mı çıktın sen 1,5 ay önce?
Bana kendi...
Arıyorsun?
Ben size şöyle söyleyeyim, ben hani bana diyor ya sosyal medya, bir saniye, sosyal medyadan diyor ya hani bana ulaştı.
Evlenmiş, çocuğu yeni doğmuş.
Tamam, ulaştığıma dair mesajın var mı?
Oo, her şey kanıt delil diyorsun yani.
Tokat'ta kimin yanında kalıyordun sen?
Hüseyin'in yanı. Ya işte o zaman bana kanıtla gelsin.
Tamam bir saniye.
Ben buraya kanıtla geliyorsam herkes bana kanıtla gelsin.
Tamam Hüseyin'e ben bir şey soracağım. Hüseyin bundan 7-8 ay önce mi bir sene önce mi ne? Ben cennete aramayın dedim, kapattın telefonu. Hatta benim kız kardeşimin ismiyle beni kaydetmişti Rabia diye.
Hatırlamıyorum ben.
Aa.
Ben bütün dokümanları çıkartırım. Benim telefonum hiçbir şekilde numarası değişmedi.
Sen niye aradın?
Ama 1,5 ay önce, ama bir dakika, 1,5 ay önce
Sen niye aradın?
Kendi aramıştı. Ben çalışıyordum.
arıyorsa sen bu çocuğun yanındaydın.
Evet.
Serdar'ın yanındayken seni araması gerekmiyor mu?
Bütün mesajlar
Evet.
Nasıl Hüseyin'in?
hayır. Bir sene önceki ben olaydan bahsediyorum.
Bir sene önceymiş.
Bir sene önce tamam çıkart. Ben de çıkartırım. Benim bir sene öncesine yakın benim telefonum yoktu bilene, hattım yoktu bilene.
Ondan sonra babamın telefonunda mesajlaştık. Döndü dedi ki ben Niğde'ye mi gidiyorum, bir yere gidiyorum dedi. O gün bugündür sağ ses vermedi. Ondan sonra Instagram'dan yazdı. Benim kızımın doğum gününde bizim ikimizin çift hesabına yazmıştı.
Hı.
Ben eşim görmeden oradan sildim. Sonra fake hesaptan yazdım ben ne istiyorsun diye.
Hı.
Ben eşimle aram açılmasını istemiyorum çünkü.
En son ne zaman Cennet sana ulaştı?
Tamam.
1,5-2 ay oldu.
1,5-2 ay önce.
Aynen.
Nereden ulaştı?
Instagram'dan.
Instagram'dan. Ne yaptı? Mesaj mı attı orada?
Mesaj.
Sesli mesaj da arama var mıydı Instagram'da?
Yok var, arama da
Var, arama da
Var.
var, sesli mesaj da
var.
Var mı?
var.
Var.
Sesi var, her ikisi de var.
Yazışmalı.
Görüntülü sesli arama.
Her ikisi de var.
Yazışmalı.
Ben de güya kullanıyorum.
Yazışmalı mesajlar.
Peki yazışmaların duruyor mu sende?
Ha.
Hayır.
Niye?
Benim karım var, ne için?
Hani fake hesaptan diyorsun ya.
Tamam karım da biliyor o fake hesabı.
Bütün hesaplarını biliyorum.
E tamam, hani niye siliyorsun?
Cennet sen yani bunu Mehmet aramadın mı?
Hayır aramadım.
Instagram dokümanlar.
Çünkü benim bir tane
Ama dün aradım demiştin. Dün demedin mi?
Evet. Evet.
Evet.
Mehmet'i dün aradım dedim.
Dedi. Ben hatırlıyorum dedin.
Instagram'da dokümanlar çıkartma bir şey varmış. Onu da yapar.
Özledim seni, bir dakika. Demedin mi? Seni bir dakika seni aramış. Demiş ki ben seni özledim.
Aynen.
Doğru mu hatırlıyorum? Dün telefonda söylediğim böyleydi.
Evet. Evet. Evet.
Mehmet sana böyle söyledi.
Evet.
Sen demişsin ben seni özledim.
Bilet parası gönder bana.
Ben öyle bir şey dedim mi ya?
Yani hayatım o kadar çok insanla
Zaten
Benim de...
konuşuyorsun,
eşin yanında değil,
Hayır, benim de
mesajlaşıyorsun ki belki kafan karışıyor.
geleyim demiş.
kafam şu an allak bullak da ben öyle bir şey dediysem dedim derim.
Yani bu kadar insanla bir trafik halinde olursan evet yani kafan karışır.
Şimdi benden bilet parası istedi.
Şimdi şu önemli. Yani Mehmet'e dönmüş istemiş
Ne?
Bilet parası istedi.
bilet.
Ne? Bilet parası.
Babamlara sürpriz yapacağım dedi. Ben de dedim ki babandan para iste madem o kadar gelmeyi istiyorsan ben sana burada parasını veririm dedim.
Aa.
Niye senden istiyor?
Heh. Hayır, bana bu şekilde yazıyor ya.
Ya
Ben
Benden para
dökümanını
yanında değildim.
istiyor ya.
çıkart bana, dökümanını bana kanıtla gel paşa.
O yüzden haber almış artık nereden.
Instagram'dan doküman çıkıyorsa çıkartırım ben her türlü.
Ya ben de çıkartırım benim.
58-60.
Peki şunu merak ediyorum.
Ben hepsini fotoğraf.
Senden yardım mı istedi yoksa sana geri dönmek
Yanına gelmek
Bana
mi istedi?
istedi.
gelmeyi istedi
Ya
Ben yanında değildim
ve
ben sana ezelinden geri
eşimin.
hatta geçen
dönmek istesem, bak ben seni dolandırsam,
Çocuklarımı bırakacağım demişti ya.
sene
ben seni dolandırsam, sen bana nişanda taktığın tek taş yüzüğünü bırakmazdım.
Onlar da söylesene.
Sen bana nişanda taktığın bileziği bırakmazdım.
ben bilezik takmadım sana.
Bilmiyorum birisi taktı, ben onların hepsini bilmiyorum kıyafetler falan fistan, onların hepsini senin gözünün önünde yakan bir insanım.
Kimse takmadı. Benim gözümün önünde yapmadım. Ben zaten telefonda bitirdim. Daha senin yüzüne bile bakmadım.
Ve senle biz okulda tanıştık.
Evet.
Mesleki Çıraklık Eğitim Merkezi'nde tanıştık.
Evet.
Biz orada nişanlılık bir hatta
Kaç ay nişanlı kaldınız?
ya yaklaşık
15 gün.
15 gün mü?
hayır yalan atma 2 ay 2 ay 2 ay 2 2,5 ay yalan
Evet. 15 gün. 2 ay kalmadık.
Ya ha 15 ha 2 ay yani Allah'ını
Telefon
2,5 ay. O da niye?
severseniz yani. Hadi
O da niye?
fas.
benim için 3 ay olsun.
Şöyle söyleyeyim size. Biz Mesleki Çıraklık Eğitim Merkezi'nde okuyorduk. O torna
Sen de mi kuaförsün?
Hayır.
tesviye bölümü, araba üzerine okuyordu. Ben kuaförlük üzerine okuyordum. Şenay hocam bile bana dedi ki Cennet yakma başını kızım.
Niye?
Yani onunla evlenme sakın dedi.
Evlenme sakın. Ben nişanı...
Peki ben şunu merak, asıl şu önemli.
Bu yüzden mi ayrıldınız?
Niçin ayrıldı?
Yok hayır.
Fatura yüzünden ben ayrıldım.
Niçin ayrıldım? Bana dedi ki okumayacaksın dedi. Okula devam etmeyeceksin dedi ve çalışmayacaksın dedi. Evde otur.
Kendi okuyor.
Ya okul dediğim haftanın bir günü okul, diğer günleri iş.
Evinde otur demiş yani.
Onun için mi ayrıldınız?
Evinde otur denildi.
Neden ayrıldınız?
Ondan sonra ben anlatıyorum olayı.
Aldattığı için.
Aa, aldatmışsın ama.
Ben anlatıyorum olayı. Benim lafım kesilmezse ben anlatacağım. Tamam dedim. Okula gittim.
Profesör.
Kaydımı dondurdum. Dondurmadan önce tekrardan biz bununla konuştuk ettik.
Kendine ne söylerse söylesin boş.
Biz ayrıldık. Araya Yücel diye bir şahıs girdi bundan önceki.
Boş.
Hı hı.
Araya Yücel diye bir şahıs girdi. Biz onunla normal insanca arkadaşlarına konuşan bir insandık. Ve bu benim ailemi bilirdi, ben onun ailesini bilirdim.
Ne bileyim.
Yediğimiz içtiğimiz bizim aile olarak ayrı gitmez bir insandık.
Boşa sıkıyorsun. Bunun yüzünden değmez.
Ne yapıyorsunuz ya kahve Diyorum bakma konuş.
Ondan sonra bana dedi ki ben dedi okulu bitiriyorum dedi. Ben Hatay'a gidiyorum dedi. Hatay'da devam edeceğim dedi. Matematik dersi dedik. İyi hatırlıyorum. Biz altlı üstlüydük okullarımız. Ben alt kattaydım, o üst tarafta okuyordu. Sırf beni görmesi için sınıfımın içine bile dahil girdi. Bizim çocuk...
Tamam sevmiş seni Cennet. Niye ayrıldınız?
Aldattı dedi. Yücel'i ortaya koydu. Okulu bahane etti.
Esas neden ne?
Ya neden ayrıldık? Yücel araya girdi.
Ya bir erkek, başka bir erkek.
Erkek bir araya girdi ama hayır.
Sen bunu aldattın mı bu çocuğu? Sen neden ayrıldın?
Ondan dolayı gece saat 1, 3, 4 bu sıralarda aynı numaradan sabit bir şekilde her gün görüşülmüş.
Hı. Tabii. Tabii tabii.
Ha, başka birisiyle konuşmuş.
Evet.
Aha, tabii.
Sen de bunu yakaladın, aldattığını.
Evet. Bir defa yakaladım, uyardım. İkincisinde bir defa 750 lira, bir defa 800 lira fatura geldi. Fatura zaten gelince ben dokümanı...
Hep aynı numarayla mı konuş?
Evet.
O numaradaki kimmiş?
Yücel,
Yücel.
Yücel'le konuşmuş.
askerdik.
Yücel'le.
Sen de aldattı diye onu ayrıldın.
Yani ben...
Aynen öyle.
Ama sen Yücel arkadaşım da diyorsun.
Peki. Aynen arkadaşım çünkü bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı.
Ama arkadaşın Yücel, erkek ismi, şimdi erkek değil mi Yücel sonuçta?
Evet.
Gece 3'te 4'te ne diye konuşuyor?
Ya çocuk askerdeydi, hani o şekil konuşuyorduk. O saatlerde şey oldu.
Ay bizim de hayır erkek arkadaşlarımız var normal şey ama
Hayır,
Müsait ol.
hani
WhatsApp'tan birebir aşkımlı canımlı konuşuyorlar. Bunun nasıl arkadaşlığı olabilir ya?
öyle yani olur mu? Gecenin 3'ünde ne
Aşkınla canınla ciddi
Evet.
münasebet beni birisi
konuşmaları mı yakaladın sen?
Evet, parkta oturuyorduk hatırlarsan.
arayamaz öyle.
Telefonu zorla elinden aldım da baktım mesajlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.